Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişle örgü modelimin anlatımını paylaşacağım ama bugün misinalı şişimizi anlat- anlatacağım. Modelim ilerledikçe de daha iyi anlatacağım çünkü ilmeklerimizi aldıktan sonra diğer taraftan öreceğimiz için ya bu şekilde misinalı şiş ya da iki taraflı kullanılabilen şişlerimizle bu modelimizi uygulayacağız. Hemen e, örgümün ilmek sayısı da on üç ilmekten oluşuyor. on üç on üç şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim. Ve burada örgümün öncelikle bir sıra bu şekilde ters örelim. Bir sıra ters örelim. Örgümün arka tarafındayım. Bir sıra bu şekilde ilmeklerimin sonuna kadar ters örerekten devam ediyorum. Ve bir sıra düz örgümü ördüm. Örgümün arka yüzünden ters ördüm ve ön yüzünde bir sıra bu şekilde düz örgüm oluştu. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve burada bir tane arttırma yaptım. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane arttırma yaptım bu şekilde şişime ve bir tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırdım ve yine aynı şekilde on iki tane ilmeğimi düz örerekten devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane ilmeğimi yine düz bir şekilde ördüm. Ve bu modelimin ikinci kurulumu. Bir tane arttırma işlemi yaptım ve bir tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir düz ördüm. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir Ve on iki tane ilmeğimi yine ördüm ve burada bir tane arttırma yaptım ve kenar ilmeğimi ördüm. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimin tamamını ters örerekten devam ediyorum. Bu şekilde arttırmış olduğum ilmeklerimi de normal diğer ilmeklerimin de tamamını sonuna kadar ters örelim. Bu şekilde ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve bir tane ilmeğimi ördüm. Bakın bu alt sırada arttırmış olduğum ilmeğimi ördüm. Tekrar bir tane yine arttırma yaptım. Yine aradaki on iki tane ilmeğimizi düz örerekten devam ediyoruz. Bu şekilde arttırma yaptım. İlmeklerime geldim ve arttırmış olduğum ilmeğimi örmeden bir şişime doladım ve burada bir, iki, üç tane ilmeğimi ördüm. Bir taneydi, ilmeğimi arttırma yaptığım için üçe çıkmıştı. Şu anda da dört, beş olacak. Tekrar bir de solda arttırdım, bir sağda bir solda arttırdım. Yine bu şekilde ilmeklerimi örerekten devam ediyorum. Yine bakın hemen yine arttırma yerine geldim. Arttırmış olduğum ilmeği örmeden tekrar bir arttırdım ve yine üç tane ilmeğimi ördüm ve tekrar bir doladım ve diğer ilmeklerimi örerekten devam ettim. Misinalı milim olunca biraz ses çıkarıyor ve son kenarda iki ilmeğim kaldı. Hemen yine bir arttırma yaptım kenarda ve iki tane ilmeğimi ördüm. Örgümün arka yüzüne geldim. İlmeklerimin tamamını ters örerekten devam ediyorum. Sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ters örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen şöyle şu şekilde kenar ilmeğimi aldım ve buradan bakın iki tane arttırma yaptığım için kenar ilmeğimden sonra burada iki tane ilmeğimi düz ördüm ve bir tane arttırdım. Yine tekrar Aradaki on iki tane ilmeğimi düz örerekten devam ediyorum. Diğer arttırma işlemi yaptığım yere kadar. Ve bakın iki tane oldu ve bu üçüncü arttırmam. Yine aradaki düz ilmeklerimi ördüm ve yine sol taraftaki arttırma işlemini yaptım. Ve son ilmeğimi de ördüm. Yine arttırma işlemine geldim. Bir arttırdım. Arttırmış olduğum aradaki ilmeklerimi düz ördüm. Tekrar soldaki arttırmamı yaptım ve diğer ilmeklerimi örerekten devam ediyorum. Ve bakın kenarda bir ilmeğim vardı. İki tane arttırma yaptığım için iki ve tekrar üçüncü arttırmamı yaptım ve bunları da düz ördüm. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. İlmeklerimin tamamını ters örerekten devam ediyorum. Ve tekrar örgümün yüzüne geldim. Bakın bir, iki ve üç tane kenardan yarım olaraktan arttırma yaptım. Ve örgümün ön yüzünde de üç tane arttırmam oldu. Bu şekilde hemen tekrar şu şekilde misinamı toplayayım. Çok ses çıkartıyor. Sesi biraz da olsa azaltalım. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve buradaki üç tane arttırmış olduğum ilmeğimi kenar ilmeğimden sonraki üç ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimle birlikte dört tane. Ve burada on iki tane ilmeğimi bu şekilde iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş ve altıya düşürdüm. Gördüğünüz gibi on iki ilmeğimi altıya düşürdüm ve bu aradaki arttırma yapmış olduğum ilmeklerimi bunları normal düz bir şekilde örüyorum. Diğer sol taraftaki arttırma yaptığım ilmeğime kadar ve onu da ördüm ve diğer aradaki on iki tane ilmeğime geldim. Yine bu on iki tane ilmeğimi ikişer ikişer kesim yaparaktan altıya düşürüyorum. Bu şekilde.
Ve son iki ilmeğimi de kesim yaptım ve diğer aradaki arttırmış olduğum ilmeğimi, ilmeklerimi bunları düz örüyorum. Diğer sol taraftaki arttırma yapmış olduğum ilmeğime kadar. Hemen yine on iki tane ilmeğimi altıya düşürdüm. Ve kenar ilmeğimle birlikte burada dört tane ilmeğim var ve bunları da bu şekilde düz ördüm. Ve bu örgümün arka yüzüne geldim. Burada işlem yapacağım için burayı da birlikte yapalım. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve şişime bir, iki defa doladım ve buradaki ilmeğimi düze çevirdim. Bu sırada ters ilmeğimi düze çevirdim. Tekrar iki defa doladım ve yine düz doladım iki defa ve ilmeğimi düze çevirdim. Tekrar ilmeklerimin arasında şişime bu şekilde iki defa dolayıp ve ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar iki doladım ve düz ördüm. Yine iki defa doladım ve yine düz ördüm. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Yine bu şekilde devam edelim. Bakın burada iki defa doluyoruz ve ilmeklerimizi düze çeviriyoruz. İlmeklerimizin sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Bu şekilde tamamını ilmeklerimin arasında ikişer defa dolayaraktan ilmeklerimi ters ördüm. Hemen burada kenar ilmeğimi aldım Tekrardan ilmeğimi şu şekilde ve dolamış olduğum ilmeğimi bırakıyorum. Bu şekilde şöyle ipimi bırakayım elimden. Şöyle örmüş olduğum ilmeklerimi sol şişimden sağ şişime alıyorum ve aradaki iki defa dolamış, dolamış olduğum ilmeklerimi bu şekilde uzatıyorum. Hemen şöyle bir iki tane takayım ve tekrar eşitlemek için şöyle açayım. Hemen yine ilmeklerimi bu şekilde açıp çekerekten eşitleyeceğim. Birkaç tane çıkartayım. Sıra sonuna kadar bu şekilde açalım ilmeklerimizi. İlmeklerimizin arasındaki takmış olduğumuz ilmeklerimizi bırakıp ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bu şekilde bakın uzattım. Ve misinalı veya iki taraflı şişin takmamın özelliği ve bu şekilde ipim bu tarafta kalmıştı. İlmeklerimi uzattığım için ipim bu tarafta kaldı. Hemen misinalı ipimi, şişimi hemen bu tarafa çeviriyorum ve tekrar örgümün bu tarafından devam ediyorum. Hemen şöyle misinamı toplayayım. Fazla ses çıkarmasın. Hemen yine bu modelimizin birinci kurulumu. Tekrar başa dönüyoruz. Aynı bu şekilde üç tane arttırmamızı yapacağız. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve bir tane arttırma yaptım. Buradan yine bir, iki, şu şekilde üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane ilmeğimi ördüm. Ve burada bakın yine aynı şekilde alt kısımda bir tane ilmeğimin bir sağından bir solundan arttırma yapmıştım ve yine aynı yere geldim. Tekrar bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım ve yine aynı şekilde on iki tane ilmeğimi şöyle hemen misinamı bir on iki tane ilmeğimi örerekten devam ediyorum. Arttırma yaptıktan sonra birinci ilmeğim ve bu ikinci, üç, dört, beş, burada ilmeğimi düzledim, katı alınmış. Kaç demiştik burada? beş demiştik. iki, dört ve beş. beşinci ilmeğim, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane ilmeğimi düz ördüm. Yine bakın alt kısımda arttırma yapmış olduğum ilmeğime geldim. Yine bir tane doladım sağdan ve bir düz ördüm. Tekrar bir soldan ördüm. Yine on iki tane ilmeğimi örerekten devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Son kenar ilmeğimize gelince yine aynı şekilde arttırma işlemimizi yapalım. Ve son on ikinci ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden bir arttırma yaptım ve kenar ilmeğimi ördüm. Yine örgümün arka yüzünde aynı şekilde ilmeklerimin tamamını ters örerim. Ve yine örgümün ön yüzüne geldim. Yine aynı şekilde şöyle misinamı toplayayım. Kenar ilmeğimi aldım ve burada bir tane arttırma yapmıştık. Hemen o arttırdığım ilmeğimi ördüm ve bir tane tekrar doladım. Yine arada on iki tane ilmeğimizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane ilmeğimi ördüm ve bakın yine şimdi alttaki sıranın ikinci sırasını yapıyoruz burada. Yine bir arttırma yaptım ve arada üç tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım ve yine diğer on iki tane düz ilmeğimi örerekten devam ediyorum. Bu şekilde örelim. Yine arttırma yerine geldiğimiz zaman ve son bir ilmeğimi daha öreceğim. Ve bakın arttırma yerine geldim. Bir arttırdım ve burada tekrar üç tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırdım ve yine diğer on iki tane düz ilmeğimi ördüm. Ve kenarda iki tane ilmeğimi örmeden tekrar bir arttırdım ve iki tane ilmeğimi düz ördüm. İkinci modelimizin kurulumu da bu şekilde. Yine bir, iki ve üç tane arttırma yaptıktan sonra ilmeklerimizi iki, iki, on iki tane ilmeğimizi altıya düşürüyoruz ve tekrardan örgümüzün arka yüzünden ilmeklerimizi geri düze çeviriyoruz ve her ilmeğimizin arasına iki defa dolayıp ilmeğimizi düze çeviriyoruz ve arkada bu şekilde bir sıra haroşemiz oluşuyor. Ben videomu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir iki tane daha modelimi uygulayayım. Büyük parçasını da sizlerle paylaşayım tekrardan. Ve modelimin büyük hali bu şekilde. Misinalı şişte kıvrıldığı için rahat gösteremediğim için bu şekilde başka bir şişime aldım. Sonra devam ederken geri tekrar misinalı şişime alacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel şal, etol, genç kızlarımıza kazak, baharlık hırkalar bu şekilde yapılabilir. Benim çok hoşuma gitti. Zevkle ördüm. İnanın vaktim olsa bundan en kısa zamanda bir tane kızıma kazak örmeyi düşünüyorum. Ve burası da örgümün arka yüzü ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.